Ya abi sen de enteresan adamsın. Ferhan abiyle, Münir abiyle, Münir Özkul'la, buradan acil şifalar diliyor.
Erol Günaydın'la.
Erol Günaydın'la, bir dönem onlarla. Arkadan mesela bizim kuşakla Yıldızların Altında müzikalini yaptık. Şimdi bu kuşakla yeniden popülersin. Ya çok acayip bir şey değil mi bu yani? Her dönem hala bir şey yapıyor olabilmek ve olağanüstü bir şey yani.
Maşallah.
Ya o güzel de biraz işte aslında benim şeyimden kaynaklanıyor. Öğrenme isteğimden. Yani ben de mesela Murat'tan, Ahmet'ten çok şey öğreniyorum.
Ne öğreniyorsun abi mesela gerçekten?
Yani günümüzün komedisini öğreniyorum. Yani çünkü komedi, oyunculuk çok değişken bir şey. Yani 1980'deki oyunculuk başka, 90'daki başka, 2000'deki başka, komedi tamamen başka.
Tabii.
Çok başka yerlerde. Yani en azından trendi öğreniyorsun, ne yapman gerektiğini öğreniyorsun. Ben mesela...
Ve diretmiyorsun.
He?
Ve diretmiyorsun. Hayır efendim komedi hala böyledir diye diret.
Diretmemek lazım. Değil tabii. O öyle olduğu zaman çağ dışı oluyorsun zaten. Ve mesela ben Ahmet'le Murat'ın yaptıklarını hatta dönem zaman zaman anlatıyorum. 1983'lerde, 84'lerde yapmışız biz. Yani bir hadi abi ya falan diyorlar, tamam mı? O zamanlar öyle bir absürt şeyler vardı. Bir akım vardı işte Airplane'le falan başlayan, işte Yükseklik Korkusu falan filmleriyle başlayan öyle bir akım vardı.
Ya doğru.
O akımdan biz de o zaman etkilendik. Şimdi onlara dönüş var artık.
Absürt komedide.
Evet ama yani oyunculuk falan çok değişiyor. Ben yeni trendi de gençlerden öğreniyorum. Yani
Genç dedi bana.
<laughs>
benim yanımda gençsiniz tabii.
Hepimiz için geçerli canım. Benim yanımda çalışan mizah grupları da hep yeni dönem çocukları. Ben de dışarıda neler oluyor? Damar, damar.
Tabii.
Damar kuruyoruz yani, bağ kuruyoruz.
Müzik
Rasim abi nasılım? Nasıl gidiyorum Rasim abi?
Ya muhteşemsin. Kaçıncı yılın bu sene?
Söylemeyeyim, laf sokacağım belli, evet. Bir şey gelecek, söylemeyeyim yani. Ya Rasim abi bir bak, Rasim abi bir yakından çeksene. Bir gülsene Rasim abi. Bir gül. Rasim abiyle ilgili Twitter'da çok güzel bir şey. Bir daha güler misin abi?
Maydanoz mu var?
Hayır, maydanoz değil. Bir gül abi.
<laughs>
İyice. Evet. Bir de sinirlen abi. Bir de sinirlen. Şöyle yap yani. Heh, böyle yap, böyle kal. Alnına gitsene, alnına yakın git. Alnına yakın git diyorum sana. <laughs> Sen de değil mi? Sen çekmiyor musun?
Onda
En son bu kadar mı? Arkadaş onun zoom'u değil, kendi ipim var. Gelsene buraya. En son bu kadar diye çöreklenmiş oraya, en son bu kadar diyor ya.
<laughs> İpim vardı.
Ya.
dur ben gelim ya, dur.
Ya. Evet. Bakın böyle kal.
Arkadaşın kablosunu uzatsanız.
Abi bu Fahrettin'e doğuştan olan bir kablo. Şey değil yani. Fahrettin sonradan değil. Bunu kesmemişler. Bu anneye bağlanıyor orada direkt yani. Evet.
Sana dedim Allah diyeceğim Fahrettin. Ne yaptı Fahrettin? Hay Allah. Alnı gördünüz. Gördünüz değil mi alnı? İnternette böyle bir şey çıkartmışlar ya, bir göstersek ya. Gizli şifre var alnında diye, pi sayısı.
Evet, öyle bir şey var.
Vallahi gösterelim resmi. Aynı resim bak. Var mı orada resim? Evet, pi sayısı. Pi sayısı değil mi bu? 3.14 virgül nokta değil yani.
Aa,
Evet. Haber var mı?
Ve hayatım boyunca hiçbir zaman çözememişimdir öyle problemleri.
Ha, hiç mi? Hiç alak.
Benden kaynaklanıyor.
Ama bak alnında taşıyorsun be abi. Kaderin olmuş yani.
biraz uzamış ama.
Evet. Bu güzel